Kameraman arkadaşım İbrahim Köklü ile İstanbul'u dolaştıkça çok enteresan görüntülere tanıklık ediyoruz. Birkaç saat önce araçlarını kartonlara, battaniyelere, bezlere, bantlara saran, sarmalayan, araçlarını öyle koruyan vatandaşlarımızın aldıkları önlemleri görmüştük. Peki başka neler yapılıyor? İşte o enteresan görüntülerden bir tanesi. Burası Ataşehir'de viyadük. Bakın, burası bir viyadük. Ama altına baktığımızda adeta bir otoparka benziyor. Zira vatandaşlar dolu korkusundan araçlarını koruyabilmek için viyadüğün altına park etmişler, bırakıp gitmişler. Çok ender rastlanan görüntülerden bir tanesi. İşte İbrahim'in görüntüleriyle paylaşmaya çalışıyoruz. Şöyle karşı tarafı da gördüğümüzde aslında yine aynı manzarayı yine sizlerle paylaşıyoruz. Dışarıdan baktığınızda burayı bilmeyen birisi bu görüntüyü gördüğünde buranın otopark olduğunu düşünebilir. Zira çok sayıda aracı yine eş zamanlı olarak viyadüğün altında görüyoruz. Elbette doluya karşı önlem alabilmek için. Enteresan bir görüntü diyoruz. Şöyle araçların yanına doğru yaklaşıyoruz. Dolu Perşembe bugün ve yarın etkili olacak. Meteoroloji bu yönde uyarılar yaptı. İstanbul'da yağmur zaman zaman şiddetini artırırken zaman zaman da sakinleşiyor. Ama vatandaşlar günler öncesinden önlemlerini aldı. Bazı vatandaşlar araçlarını buralara iki gün, üç gün önce bırakıp gittiler. Viyadük yardımıyla doludan araçlarını koruyabilmek için. Benim sadece şu alanda gördüğüm ve çıplak gözle ilk etapta on beş yirmi araçtan rahatlıkla bahsedebilirim. Hemen karşıda da en az bir bu kadar yine araç var. Yani toplamda otuz kırk araç viyadük altına bırakılmış, park edilmiş ve gidilmiş. Gerçekten de enteresan bir görüntü, ender rastlanacak görüntülerden bir tanesi. Tabii vatandaşlar araçlarını ne zaman alacak, ne zaman buradan çekecekler onu bilmiyoruz. Muhtemelen cuma gününden sonra, yani dolu tehlikesi geçtikten sonra gelip araçlarını buraya buradan alıp götürecekler. Öyle tahmin ediyoruz çünkü bunu şuradan da anlamak mümkün. Bakın, bu aracın önü ve arkası kapalı, yani çıkış yapması mümkün değil. Dolayısıyla en az bir iki gün burada kalacağını anlamak mümkün. Ve ben bunu anlatırken burada çok sayıda dolu izlerini görüyorum. Muhtemelen önceki e, doludan kalmış izler. Tabii kameramız görebiliyor mu bilmiyorum ama e, çok fazla izi, dolu hasarını burada görebiliyoruz. Muhtemelen de bu vatandaşımız bir önceki doluda yaklaşık bir hafta on gün önce yaşanan o felaketten nasibini almış ve de o da kendince böyle bir tedbir almış. Ve şunu da anlıyoruz.
Ee, her geçen saat buradaki araç sayısı da artıyor. Ama e, viyadüğün altı tamamen dolmuş durumda. Artık park edecek de yer çok kalmamış durumda. Onun için e, vatandaşlar burayı otoparka çevirdi ama artık burada da yer kalmadı. Biz İstanbul'un birçok noktasında dolaşmaya, doluya ilişkin bilgileri toparlamaya, enteresan görüntüleri anlamaya ve anlatmaya çalışacağız diyelim ve bu eşine ender rastlanan görüntülerden Ataşehir'den sözü size bırakalım.